Değerli dinleyenler, maalesef salgın yayılmaya devam ediyor. Ve daha da kötüsü, virüs şehrimize ulaştı.
Şehirdekilere neler oluyor böyle?
Zombiler şehri istila ediyor. Yaşasın macera!
Kim o?
Zombi!
Evde değilim. Yarın gelin.
Bayanlar, baylar, Necati Ballı Ses.
Virüsüm! Ah virüsüm! Virüs! Kaç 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 kaç.
Demir alın, hadi gidiyoruz.
Harika bir şey bu.
Aynısı Marmaris'te yüz elli lira. Bana bakın, helikopter oldu. Bıdı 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 bıdı.
Kral Şakir Mikrop Avcıları Cumburlop otuz bir Mart'ta sinemalarda.